Merhaba sevgili dostlar arkadaşlar. Bugün dokuz Ağustos iki bin yirmi dört çok güzel bir ortamda, çok güzel bir yerdeyiz. Van Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Orhan Polater üstadımızın göğü vardı. Ona geldik. Ee, Orhan abi şu an e, bu sene sen bizi kırmadın. Yarışmaya katıldın.
Evet.
Sana çok teşekkür ederiz. Minnettarız abi.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için. Sana da Haşim abiye de diğer arkadaşlara da. Kuşlarımızı atacağız. Nasipte ne varsa onu göreceğiz. İnşallah güzel bir saat uçarlar.
İnşallah abi. Abi özellikle ben sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Karşıyaka'daki dostlara da teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü bir yeni bir yarışma yaptık, yeni bir yenilik yaptık.
Evet, evet.
Sağ olsun herkes bize destek verdi. Emre Sarsılmaz ustamız da bize gerek sosyal medyadan gerekse e, normal hayatta bize çok bir destek oldu.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abi sana da.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Rica ederim abi. Biz başarılar dileriz Ömer abimize.
Tabii tabii başarıların devamını dileriz tabii.
Gerçekten güzel bir yarışma. Van Kuşu adına güzel bir etkinlik yaptı.
Eyvallah abi.
Ben kendisine çok çok teşekkür ederim Van Kuşu adına. Tebrik ederim abi ben sizi. Güzel bir
Eyvallah abi,
Ben de tebrik ederim.
etkinlik.
teşekkür ederiz.
Güzel bir etkinlikti. Güzel bir göğ yarışması oluyor.
Saftar abi sen bir şey söylemek ister misin?
Ben burada bugün Orhan'a destek olmaya geldim. Onun ne kadar iyi bir kuşçu olduğunu biliyoruz hepimiz de.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Yani sizlere de bu geldiğiniz için teşekkürler.
Eyvallah abi.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Şimdi Orhan abi biz kaç kuş atacağız şimdi? Üç kuş atacağız.
Üç kuş atacağız, evet.
Hangilerini atacağız abi?
Abi bir tane başı sarı bir erkek atacağız. Başı serpmeli bir dişi atacağız. Bir de başı serpmeli bir erkek atacağız.
Tamam bunlar abi e, uçurdu. En son provası ne zaman yapıldı bu kuşların?
Salı günü yapıldı. İki gündür dinleniyorlar.
Salı günü.
Salı günü yaptık. Evet.
Peki iki gündür abi sence bu e, seviyeye çıkabilecekler mi kuşlar yoksa?
Çıkacağına inanıyorum ama kuştur hani bilemiyoruz bazen. Kuşlarımız tüydedir. Yani normalde atmayacaktık ama ben bugün hani Haşim abi, Bitlis'ten gelen Saftar abi, diğer arkadaşlar için hani güzel bir ortam olsun atacağız.
Allah razı olsun abi.
Nasipte ne varsa onu göreceğiz.
Evet arkadaşlar hakemimiz de Haşim abi.
Orhan abiye başarılar dileyem inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Kuşları da mağdurdur, tüydedir, tünektedir.
Allah razı olsun.
İnşallah gönlünden geçen saati biz de burada nasip eder görürüz.
İnşallah.
Orhan abi bizim herkese verdiğimiz sertifikamız var.
Evet.
Şöyle bir sertifikamızı da sana takdim edelim abi.
Teşekkür ederim abi.
Bizden de böyle bir hatıra olsun sana diye.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunu çerçevede eve asarız inşallah.
İnşallah kümese de asabiliriz, oraya da asabiliriz.
<laughs> Evet.
Ee, arkadaşlar biz kuşlarımızı uçuracağız.
Teşekkür ederim.
Ee, gelişmeler oldukça biz size bilgilendirme yapacağız.
Haşim abi da bir tane vur.
Bunu bunda, bunda iyi bir karar verin sonra atalım.
Önceden vardı göğe atmıştı.
Ne diyorsun? Sarı erkek mi, iri sarı erkek mi, bu mu?
Vallahi ben şimdi bu kuş tülektir.
Abi kararsız kalma, ver bunu vur. Vur vur hiç kararsız. Yani iri sarı erkek mi? Bak iki tane sarı erkek hazırdır.
O iri sarı ağırdır başkan.
Abi vuralım saat kaçtı?
Kararsız kalma. Siz bilirsiniz.
Abi hiç
Dur abi.
Ya o at at bunu at.
Taklacıdır mı bunlar yoksa kalkıyor mu hemen?
Buna karar ver.
Abi sarı erkeği de gününde sağ sarı erkeği.
Yok kalkıyor kalkıyor.
Vallahi bilmiyorum abi.
Getir bana sarı erkeği.
Bir sarı erkeği bir getirin bir bakalım.
Getir getir sarı erkeği bu uçmaz.
Da o boştu yoksa o ala hoştu.
Doludur abi şimdi.
Dolmuş mu?
Orhan abi dolu gibi.
Yok. He?
Bir bakın ben göksüne bakayım kuşa bakayım.
Ne?
Dün akşam vermişim.
Bir dakika bir dakika ben kuşun göksüne bakayım.
Dün akşam vermişim.
Yok yok tamamdır.
Tamam.
Yok kuş duruyor sen at ben atarım.
Abi tamam atacağız.
At başla ikisini at. Haydi bismillah. Şimdi takla vurdu.
Tamam hiç çalma çalma.
Hepsi tülektir.
Ne uçarsa uçsa. Tamam tamam. Ulan nasıl?
Ya Allah bismillah.
Allah sarıya ne vermemişiz ha. Ne?
Gözüküyorsun. Sevgili dostlar, bugün dokuz Ağustos iki bin yirmi dört. Ee, saatlerimiz şu an on biri kırk geçiyor. Kuşlarımız iki otuz yedi itibariyle ya on bir otuz yedi itibariyle geldi, iniş yaptı. Ee, bir tane kuşumuz çok hızlı geldi. Diğer ikisi normal geldi. Yalnız atmaca mı kovaladı ya da farklı bir şey mi oldu bilmiyoruz. Çok hızlı gövden geldi. Ee, Orhan abiye dedik hani devam edebilir dedi. O da dedi yok saatimi kesebilirsiniz dedi.
Evet.
Biz o şekilde saatini kestik.
Evet.
Orhan abi iki saat otuz yedi dakika.
Evet.
Ya iki tanesi indi, bir tanesi de e, sonradan geldi, uç, geldi, e, hala uçuyor dedi.
Uçuyor. Evet.
O da dedi saatimi kesebilirsiniz dedi.
Evet.
E, yorumunu alalım abi senin bir yarışmaya dair.
Yani nasipte bu varmış. Önemli olan sizin burada olmanız. Ben sana da Haşim abiye çok teşekkür ederim. Güzel bir ortam oldu. Nasipten ötesi yoktur. Nasibimizde bu varmış. Hayırlısı uğurlusu olsun. Ben bu arada size tebrik ediyorum abi.
Aynen.
Güzel, güzel, çok güzel bir festival oldu.
Biz teşekkür ederiz abi, ne demek abi.
Çok çok memnun kaldık.
Allah razı olsun. Abi kapanışı da seninle yaptık, biz çok mutluyuz.
Ee, Allah razı olsun abi. Ben
Haşim abi sen bir şey söylemek ister misin abi son olarak?
Orhan abi tebrik ediyorum. Kuşları tülekti de kırmadı, yine attı.
teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bin maşallah.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Arkadaşlar böylece dokuz Ağustos iki bin yirmi dört itibariyle kuş, yarışmamız bitti. Şu an hala Şahin Kaya ve e, İskender Ahi ve Veysel Onurcan'ın e, kuşları hala gelmediler. İkisinin birer tane kuşu kaldı. Şu an hangisinin gelirse yarışmayı kazanma gibi bir durumu var.
Evet.
E, şu an çok büyük bir heyecan var. Biz devam ediyoruz.
Evet, evet.
Yarışma bittikten sonra zaten bir ödül törenimiz olacak. Bütün abilerimizi de bekliyoruz.
Evet, evet. Tabii biz de tebrik ederiz, geliriz Allah'ın izniyle.
Biz çok teşekkür ederiz Orhan abi sana da kapanışlarını da yaptığımız için çok mutluyuz abi.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben teşekkür ederim.
Hoş bulduk abi. Arkadaşlar biz teşekkür ederiz sizlere izlediğiniz için. Yarışmamız burada bitti. Ondan sonra toplantılarımız olacak. Onlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.